Sevgili izleyiciler, Yavuz Sultan Selim Köprüsü tamamlandığında en çok lojistik firmalarının işine yarayacak. Onlar hem şehir içi trafiğinden kurtulacak, şehir içi trafikte onlardan. Üçüncü köprü bu manada lojistik ve taşımacılık sektörüne ne gibi katkılar sağlayacak? Uluslararası Nakliyeciler Derneği İcra Kurulu Başkanı Fatih Şener yayın konuğumuz. Kendisiyle değerlendirmeye çalışacağız. Hoş geldiniz Sayın Şener yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Efendim hem e, karayolu hem de demir yolu aynı köprüde buluşuyor. Asya ve Avrupa bir kez daha birbirine bağlanıyor. Özellikle lojistik açısından e, çok büyük önem taşıyor. Çok değerli bir e, atılım bu köprü. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Lojistik açısından yararlarını bir de sizden dinleyelim.
Ee, efendim öncelikle bu çok önemli bir gün bizim için. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Sektörümüz bundan çok mutlu bu yatırımdan. Ee, tabii biliyorsunuz sabah ve akşam saatlerinde biz toplamda on saat köprüyü kullanan e, Boğaz'ı karşıdan karşıya geçemiyorduk. Akşamları saat dört ile on arası, yine e, sabahları da altı ile on arası ağır vasıtalara geçişi yasaktı köprüde. Bu aslında ülkemizin ekonomisi açısından büyük, açısından da büyük bir kayıptı. Çünkü bizim araçlarımız yürüyecek ki ekonomi yürüsün, bizim araçlar yürüyecek ki ihracat yürüsün. Bu büyük bir kayıptı. Aynı zamanda aynı ölçüde de büyük bir verimsizlikti bizim açımızdan. Bu, bu yatırımla aslında demin sizin ifadenizle yani şehir trafiğinden kurtulacağız. Şehir trafiği de ağır vasıtalardan kurtulacak. Çok önemli bir gelişme. Bundan sektör özellikle transit olarak İstanbul'u görmeden geç, geçmek isteyen sektör bundan özellikle çok mutlu olacak. Zaten bunu destekleyen başka yatırımlar da vardı. Örneğin Halkalı Gümrüğü şehrin dışına taşınmıştı. Çatalca'ya, Murat Bey Gümrüğü adıyla. Orada ağır vasıtaların birçoğu artık Halkalı bölgesine girmekten kurtuldu. Açılışını bekliyoruz. Aynı şekilde Anadolu yakasında da benzer e, aslında yaklaşımları bekliyoruz. Çünkü şu anda özellikle biz e, Erenköy civarında Erenköy gümrüğüne girmek için bölgedeki yaşam kalitesini olumsuz etkilemek zorunda kalıyoruz. Bununla ilgili hem mevzuatların değişmesi hem altyapıların iyileşmesi lazım. Ancak bu köprü yani özellikle e, demiryolu desteğiyle zaten vatandaşın yaşam kalitesine ciddi katkı sağlayacak. Fakat e, ağır vasıtalar için yani can simidi diyebiliriz. Büyük bir hizmettir bu. E, zaten aynı anda iki Boğaz Köprüsü yapmanın e, onuruyla yaşıyorduk millet olarak.
Evet.
Bunlardan bir tanesinin e, bitiyor olmasından çok mutluyuz.
Efendim İstanbul'un bir lojistik üs haline e, gelmesi için atılmış en önemli adım olarak görülüyor Yavuz Sultan Selim Köprüsü. E, tabii bunun için altyapının, yolların, deniz ve hava ulaşımının da e, çok büyük katkıları var ama bu hamle çok büyük bir hamle. E, özellikle de Sarp sınır kapısından giren nakliye araçları için e, çok büyük rahatlıkla onların Avrupa'ya ulaşımını sağlayacak bir e, köprü olması konuşuluyordu. Bu manada ne düşünüyorsunuz?
Evet efendim, işte bu Avrupa, yani Doğu Batı aksında İstanbul'u geçecek olan araçların İstanbul trafiğiyle muhatap olmadan geçecek olması önemli bir imkan. Çünkü araçlarımız biliyorsunuz gelip belli toplanma noktalarında beş saat altı saat trafiğin rahatlamasını bekliyordu. Bazen bu altı saat sizin için büyük bir rekabet e, gücü kaybına sebep olabilir. Gittiğiniz gümrük kapanır. Gümrükte bir gün kaybedersiniz. Bu büyük bir rahatlık sağladı. Ancak bunu planlayanlar, e, e, planlamanın diğer ayağında da aslında şehrin lojistiğine de bakmak lazım. Çünkü burada on yedi milyonluk bir şehir, insan yaşıyor ve onların lojistik ihtiyaçları var. Bu tırlar elbette üçüncü köprüden, yeni köprümüzden, Yavuz Sultan Selim'den geçecekler ancak şehre girmek zorunda olan yükler var. İşte sabahları gelen, hale gelen sebze meyveden tutun da bütün lojistik. Bu güzergahta önemli lojistik merkezler, dağıtım merkezleri inşa edilmeli ve şehrin içine daha küçük araçlarla bunların taşınması sağlanmalı. Ama işin zor adımı bu köprünün yapılmasıydı. Bu açıdan e, yani hem İran'dan gelerek Avrupa'ya gidenler, Gürcistan'dan gelerek Avrupa'ya gidenler, şu anda geçiş yok ama Suriye civarından, Orta Doğu'dan gelen e, trafiğin Avrupa'ya gitmesi için büyük bir yatırımdır bu. Bu e, büyük yatırımın tamamlanmış olmasının yakın zamanda açılacak e, onurunu yaşıyoruz millet olarak. Ancak sektör olarak da bizim tekerleklerimizin dönmesini sağlayacak bir yatırım. Yani ikinci köprü de böyleydi.
Evet.
Bunun kalıcı olarak artık e, uluslararası taşımayı, ulusal ağır vasıta taşımasını sonsuza kadar taşımasını diliyoruz.
Evet.
Ve gerçekten emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum.
Üçüncü köprüde sona yaklaşıldı artık, saat on dörtte son tabliye yerleştirilecek. Uluslararası Nakliyeciler Birliği Derneği İcra Kurulu Başkanı Fatih Şener e, telefon attığımızda konuğumuzdu. Lojistik açısından faydalarını konuştuk köprünün, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.